Herkese merhaba arkadaşlar ve bugün Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Roblox'ta arkadaşlar kas geliştirme oyunu oynayacağız arkadaşlar. Güç ağırlık kaldırma diyor arkadaşlar burada. Arkadaşlar ben oyunumuza geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik ama arkadaşlar öldüm arkadaşlar, evet. Arkadaşlar illa ölecektim. İlla ölecektim arkadaşlar. Çünkü o adam benim yanımda çıkmasaydı ben ölmemiştim arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım ne olacak arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben de 1000 gücüm olduğu için arkadaşlar ben şuralarda çalışabiliyorum arkadaşlar. Şuralarda arkadaşlar. Var ya şuralar. Heh, buralarda çalışabiliyorum arkadaşlar. Ben bu oyunu size yani videodan önce oynamıştım. Daha bugün başladım. Ama arkadaşlar ben beğendim. Tıkla. Arkadaşlar sen bana mı karışıyorsun oğlum? Oğlum sen bana mı karışıyorsun ya? Arkadaşlar bu bana tutturdu arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar bak, şu bana tutturdu beni öldüreceğim diye. Heh, tutturdum beni öldüreceğim. Şunu öldüreceğim diye. Heh, işte arkadaşlar. Bana böyle küçükler bulaşmasın bana. Heh, böyle. Arkadaşlar bana böyle küçükler bulaşırsa böyle olur işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeterince. Arkadaşlar bir de elmasım da fazla. Yüzün üstünde elmasım vardı arkadaşlar. Onu hiç fark etmedim. Arkadaşlar şundan çıkayım. Bakayım arkadaşlar. Aa, kat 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 kat. Arkadaşlar bir anda o kız bana saldıracak zannettim. Arkadaşlar rahatladım. Canavar, monster. Canavar diyor arkadaşlar. Arkadaşlar o çok büyüktü çünkü canı çok az gitti. O yüzden çok büyüktü arkadaşlar. O bana tek atardı zaten. Oğlum. No.
Arkadaşlar burada ko. Hayır bu ko. Hayır bu ko şeyde. Bu ko böyle birini öldürünce içinden ruhu mu ne çıkıyor yani işte onu alınca ona ko deniyor arkadaşlar burada. Ko bak. Arkadaşlar gördünüz mü? Ko çıktı orada. Ko. Ama ben tek gittiğim zaman arkadaşlar zaten herkes beni öldürüp öldürüp duruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar tek attım tek. Arkadaşlar nasıl? Abi şuna bakın. Bir yere gitti ama nereye gitti arkadaşlar? Tank tank tank. Abi kaç kaç kaç. Arkadaşlar üstüne tank yazdığını gördüm hemen kaçtım. Çok produr bu arkadaşlar. Şuna bak arkadaşlar bu da çok pro. Bu da vallahi billahi en promuz gibi bir şey arkadaşlar. Ben bunlara bulaşmayacağım. Bunlar kendi aralarında güreşsin arkadaşlar. Biri gelirse benim üstüme doğru. Ben direkt olarak kaçacağım arkadaşlar. Yani biri beni kovalarsa kaçacağım arkadaşlar ben. Çünkü o çok güçlüdür. Yani yoksa minikler beni kovalamaz arkadaşlar. Yani güçlü. Ancak benden daha güçlü olanlar kovalayabilir beni. Yoksa yani çok güçsüz olanlar beni hiç kovalamaz. Oğlum. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar ben bu oyunda zaten herkes beni öldürüp öldürüp duruyor. Arkadaşlar ben o adamı bulursam var ya. Ben o adamı bulacağım var ya, bulacağım seni. Arkadaşlar bu ne bu ne? Kaç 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 arkadaşlar kaç. Arkadaşlar o ne? Adama bak. Resmen şişmanlamış ya. Arkadaşlar vallahi billahi. Ay ben seni öldürecektim. Tank kaç arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok güçlü. Bu çok güçlüdür arkadaşlar. Tank çünkü. Üstüne tank yazıyor çünkü arkadaşlar. Üstüne tank yazanlar çok güçlü oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada siz benim ekranıma dikkat edebiliyorsunuz ama ben kendi ekranıma çok dikkat edemiyorum arkadaşlar. Bakalım o neymiş. Bakalım arkadaşlar. Yok arkadaşlar, bu tank değildi büyük ihtimalle. Arkadaşlar ama ben biraz korkuyorum birileri gelir beni öldürür falan filan diye. Arkadaşlar. O yüzden ay böyle diye ses çıkıyor ya arkadaşlar. O çok güzel oluyor. Ay. Arkadaşlar inşallah o kız çok gelir. Evet arkadaşlar, ben kızı kovalamayacağım arkadaşlar. O benden her türlü kaçar arkadaşlar. Çünkü o benden çok daha hızlı. Şunlara bakın arkadaşlar, ben çok yavaşım. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, onlarla hız arttırıyoruz galiba arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, ben de hızımı arttırayım. Bak. Tamam arkadaşlar, bunlar akıllıymış. Oğlum ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar herkes de ben bir şey yapıyorum. Herkes benim peşimden kovalıyor ya. Evet, lütfen. Arkadaşlar şurada bir hız yap. Böyle hızımı hız arttıracağım arkadaşlar. Arttırmıyor. Yani daha yine hızımı arttırmaya çalışıyor. Biri geldi öldürüyor beni. Arkadaşlar şuradan hızım artıyor. Böyle çalıştıkça da arkadaşlar hızım artıyor. Yani arkadaşlar daha hızlı koşabileceğim artık arkadaşlar. Ve minikleri de yakalayabileceğim. Ve büyük zamanlarda çok hızlı yakalayabileceğim arkadaşlar. Evet, bu neymiş? Tamam, bir şey yok. Arkadaşlar bu şey bitmiş ya. Lan. Evet, kaç kaç. Kaç. Arkadaşlar. Var ya bu beni mahveder arkadaşlar, mahveder beni.
Arkadaşlar iyi ki arkadaşlar iyi ki zaten beni göremiyordu. Cüceyimdir arkadaşlar ben onun için. Şu adama bak la. Adam oyunu gece yarısına kadar oynamış be ya. Yani bütün gün sabahtan bütün gün arkadaşlar bu adam bütün gün oyunda. İsterseniz gidin gece yarısı gidin hala oyunda arkadaşlar. Yani öyle bir kasılmış ki arkadaşlar adam. Arkadaşlar şu neymiş? Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ya. Arkadaşlar işte ben bunlardan korkuyorum birazcık. Böyle bir anda beni biri gelir öldürür diye beni. Tamam kaç buradan. Arkadaşlar şundan kaçtım, tank çünkü arkadaşlar bu. Bu bana bir vurdu mu tek atar arkadaşlar. Tanklar bana tek atıyor çünkü arkadaşlar. Bana bir vurdum arkadaşlar bu tek atar. Arkadaşlar ne diyeyim arkadaşlar? Arkadaşlar aslında yapabilirim. Onu da yapabilirim. Kaç. Arkadaşlar evet hızım sanki biraz, evet arkadaşlar hızım artmış arkadaşlar. Arkadaşlar şu adama bakın ya. Çok iyi. Arkadaşlar ben de çok, arkadaşlar adamın bir kafaya bak, bir de boya bak. Arkadaşlar birazcık korkması lazım onun çünkü adamını öldürebilir arkadaşlar. Arkadaşlar o ne? O ne? Stick mi arkadaşlar o? Evet arkadaşlar stick. Stick galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar stick. Oğlum sen de sticksin. Oğlum kendine çok güvenme, sticksin sen daha. Arkadaşlar stick çubuk demek. Evet stick adamım. Sakın. Oğlum bak sakın. Bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunun amacı beni öldürmek. Vallahi billahi bu adamın amacı beni öldürmek arkadaşlar. Oğlum bak ben sana ne yaptım? Bak ben sana ne yaptım? Ne yaptım? Hayır kaçın. Hayır kaçın. Bu adam beni kovalıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu adam beni rahat bırakmaz. Arkadaşlar ben şuraya gidecektim. Arkadaşlar bir bakalım. Bir sezon free. Yani free. Free çevirelim bakalım ne gelecek arkadaşlar. Ben şu adamdan çok korkmaya başladım arkadaşlar. Tamam, bir adam böyle çok büyük. Abi yine bana döndü bu adam kesin. Evet arkadaşlar, 150 gem geldi arkadaşlar. 150 gems, tamam. 150 gem geldi. Bakalım. Petlerde bir şey alabilir miyim acaba arkadaşlar? Bak. Petlere bakacağım arkadaşlar, bakalım. Yok arkadaşlar, en az 2000 alabiliyorum. En az 2000 alabiliyorum arkadaşlar. Yoksa hiç alamıyorum arkadaşlar. Oğlum bakın. Bakın oğlum, kimseye sataşmayın bakın. Bakın arkadaşlar bakın. Bu buna sataşıyor mesela arkadaşlar. Bakın oğlum, bu adama sataşmayacaksınız. Yoksa karşınızda beni bulursunuz. Anladınız mı? Neyse ki ben de o kadar fazla kovalayıcı değilim arkadaşlar. Arkadaşlar ben birazcık hızlanmak istiyorum. Sizinle birlikte hızlanmak istiyorum arkadaşlar. Ben bir hız alma yerine gidip geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bir video durdu. Evet arkadaşlar, hızlanma yerine geldim. Şöyle atladım. Evet arkadaşlar. Birazcık hız kasacağım arkadaşlar. Çok minikleri kovalarsam daha hızlı yakalayabilirim arkadaşlar onları. 2.5 speed kazandık arkadaşlar. Bakalım daha fazla ne kadar kazanabileceğiz. Evet arkadaşlar, bakamazsam bu video 16 dakikalık olabilir. Ben bakamazsam arkadaşlar. 9.2 speedimiz var. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.